Sizin oğlanla lafladık biraz. Çok güzel bir maskesi varmış. Ama kaybolmuş. Yazık.
Kahvenizi şöyle koydum. Sen de içer misin?
Belgeler demişsiniz Sabahate.
Anne, bana bir meyve suyu getirsene.
Şöyle içeride konuşalım mı?
Hay hay.
Neden burada olduğumu biliyorsunuz değil mi?
Galiba.
Kimin yaptığını biliyorum desem.
Neyi?
Peki. Madem oyun oynamak istiyorsun. Nasıl bulduğumu merak etmiyor musun desem?
Neden bahsettiğini anlamak için can atıyorum derim.
O sabah Muzaffer Bey'in evine girmemenize şaşırdım açıkçası. Yani sizin gibi kontrol manyağı biri bir de bu kadar endişelenmişse başkasına bırakmaz. Kendi girer bakar. Ama sen zaten Muzaffer'in evde olmadığını biliyordun değil mi? Bakma ihtiyacın yoktu. Ama ilk orada şüphelenmedim. Nerede şüphelendim biliyor musun? İlk polis meselesinde şüphelendim. Orada ayılmaya başladım. Hani senin bir polis ahbabın var. Gürbüz Amir.
Alo Gürbüz amirim. Nasılsın? Evet.
Kötü haber. Öyle biri yok. Yani en azından cinayet şubede o isimde kimse yok.
Nereden biliyorsun bunu?
Bilmiyordum. Bir bilene sordum.
Mona, verdiğin isme baktık ama bulamadık kimseyi.
İşte gazetecilik böyle bir şey. Her şeyi bilmek değil. Kime neyi soracağını bilmek.
Bu kadar mı?
Ya bir gazeteci olarak çok üzülerek söylüyorum. Ama memlekette gazete alan kalmadı. Herkes artık öyle internetten falan. Bir işte sizin gibi bulmaca meraklıları alıyor. Yalnız yani sizin bu düzen merakınız yüzünden karınız her şeyi böyle cetvelle çizmiş gibi koymuş. Yazık. Ama bakın düzeltirken ne buldum. Bu arada Elias'ın saklama fikri çok iyi. İyi bir fikir. Ama yani şantaj mektubunu gazete küpürleriyle kesip yapmak bu devir için çok parlak değil. Ya bir de gazeteye atmayı akıl edememişsin.
Kimin yaptığını biliyorum diyorum. Sen ne diyorsun?
Ben yapmadım diyorum.
Biliyorum. Yarbayım sizin fıtığınız var. Siz koca adamı iki kat nasıl taşıyacaksınız? Ama sevgili eşiniz öyle mi? Odun torbalarını taşıyacak güçte. Maşallah. Değil mi Sabahat Hanımcığım? Seni azıcık tanıdıysam şöyle olmuştur. Muzaffer amcayı görmek için gelmişsindir. Sonra tabii ki bizi dinlemeyi ihmal etmemişsindir. Yakup beni partiye çağırıyordu o sırada. Yani partiye gelmemi söylenen mesaj sizin evden çekildi. Geriye bir toplantı odasına gelen kanıt video kalıyor. İtiraf etmem lazım, masadakilerden biri olduğuna emindim. Ama masadaki biri değildi. Odadaki biriydi. Ya da az önce odada olan biriydi. Lütfen bunu bir hakaret olarak değil, iltifat olarak gör. En son şüpheleneceğim kişi sendin. Gerçi mesajı sen de atmış olabilirsin. Birlikte çalışıyorsunuz. Kimin yaptığını biliyorum diyorum. Ne diyorsunuz? Hı?
Ben de senin ne yaptığını biliyorum diyorum. Muzaffer abinin evinde ne işin var diye sormayacağım. Maalesef onu da biliyorum. Rahmetlinin cesedini arıyordun.
Haklıydım yani. Sen aldın, siz aldınız.
Bulduğun için öyle sevinçlisin ki aslında pek de saklanmadığımı söylemeye içim el vermiyor. Şimdiye kadar bulmamış olman da benden hiç şüphelenmediğin için. Çünkü beni korkacak kadar ciddiye almadın. Yani hayır, iltifat değil, hakaret. Neyse.
O videoyu çekebildiğine göre o gece de yanındaydın. Ama neden?
Sana zarar vermek için değildi. Ama Muzaffer abi ölmeyi hiç hak etmedi.
Peki benden ne istiyorsunuz şimdi?
Son mesajımda açıkça yazdım.
Hadi bakalım küçük hanım, pılını pırtını topla, defol git hemen bu apartmandan. Hadi.
Neden?
Eğer polis cesedi bulursa Sabahat sorumlu bir vatandaş olarak delilleri polise teslim eder.
Ama
Ama yok. Yakup'a yazık değil mi? Sen o Yakup'un amcasını öldürdün. Kim bilir ne kadar üzülecek. Sen tut kızı evine al, gelsin amcanı öldürsün. İnsanın içi acıyor be. Muzaffer. Hanımefendi, biz bu apartmanda mutluluk ve huzur içinde yaşamaya çalışan insanlarız. Sizin gibilere bizim aramızda yer yok. Defol gidin buradan. Derhal, hemen derhal çıkın gidin. Defol.
peki beni neden ihbar etmediniz o zaman?
O seni hiç ilgilendirmez.
Ben nasıl gidip bir yer bulayım şimdi?
O da beni hiç ilgilendirmez.
Ya eşyalarım falan öyle ha deyince olmaz ki bu işler.
Biz yollarız arkandan. Eşyalarını, mobilyalarını ben her şeyi koyar yollarım. Sen merak etme. Komşuluk da ölmedi canım. Gitti.